Bugün sizlere tamamen gerçek yaşanmış bir hikayeden bahsedeceğiz. Hikayeyi anlatan genç, arkadaşının başına gelen bir olayı anlatıyor. Bir arkadaşım vardı ve bir genç kadına delicesine aşıktı. Bu öyle bir aşktı ki kişi ancak Allah'ı böyle sevebilirdi. Arkadaşım bu kızla telefonlaşarak görüşmek istedi fakat kız bunu reddetti ve kesinlikle karşı koydu. Kızcağız hayalı ve imanı kuvvetli olan bir kızdı. Nefsinin Rabbine karşı durmasına ve anne babasından gizli iş çevirmesine izin vermemişti. Arkadaşım kızla buluşmak istediğinde kız yine reddetti. Kıza olan aşı günden güne artıyordu. Kızın ailesine varıp kızlarıyla evlenmek istediğini söyledi. Kızın ailesi reddederek şöyle dediler. Sen günahkar ve isyankar bir adamsın, seni biliyoruz. Rabbine itaat de etmiyorsun. Kızımızın ahlakı senin ahlakından çok üstündür. Genç adam alkol ve uyuşturucu kullanmaya başladı. Allah'ın yasak ettiği her işi yapıyordu. İşlemedik günah bırakmamıştı. Günlerden bir gün Allah'ın her kula takdir ettiği kader gerçekleşti ve genç yaşına rağmen kızcağız vefat etti. Kızın vefat haberi ailesine yıldırım gibi düşmüştü. Kıza aşık olan arkadaşım ise sanki aradığı fırsatı bulmuş gibiydi. Hemen arkadaşına gitti. Biliyor musun, aşık olduğum kız bu sabah vefat etmiş, dedi. Arkadaşı ona, Allah ona rahmet eylesin, senin de işini kolaylaştırsın, dedi. Genç adam, senden nasihat almaya gelmedim, dedi. Arkadaşı diyor ki, o sırada gözlerinde sanki şeytanın gözleri vardı. Ona dedim ki, aklında ne var arkadaşım? Gözlerinde o şeytani bakış, dudaklarında pis bir gülümsemeyle bana şöyle dedi. Seninle birlikte gidip ona üzülen insanların arasına karışacağız. Bugünün gecesi de var. Ona ne kastediyorsun sen, dedim. Bu gece aşkımdan, sevdiğim kadından onun hayatındayken alamadığım şeyi alma vaktidir, dedi. Ne yapacaksın ki, dedim. Bana bir erkeğin karısından alacağı neyse ondan onu alacağım, dedi. Arkadaşı büyük bir şaşkınlık ve öfkeyle suratına bağırarak nasıl yaparsın bunu, dedi. Genç adam, onun cenazesine gelenlerle birlikte yürüyüp kabristana gireceğim ve kabirlerin arasına gizleneceğim. El ayak çekildiği zaman da kabrini yeniden kazıp onu oradan çıkaracağım ve o hayattayken yapmak istediğim şeyi yapacağım. Arkadaşı, Allah'tan kork. Tamam, sen de ben de günahkar kullarız ama iş bu raddeye mi varacaktı? İffetli bir kızcağızın cesedine saldırıya kadar gidecek mi bu iş? Adam arkadaşına, o halde benden uzak dur, yanımda yürüme, dedi. Arkadaşı şöyle anlatıyor. Yapacaklarından olan korkumdan yanında yürüyüp onunla beraber gittim. Beraber cenazeye gittik. İnsanlar büyük bir üzüntü yaşıyorlardı. Arkadaşımsa büyük bir sevinç yaşıyordu. İnsanların yüzlerine gülerek bakıyordu. Sanki içinden tamam, sağ olun, sevdiğimi, karımı gelin edip yanıma kadar getirdiniz, artık evlerinize dönebilirsiniz diyor gibiydi. Kızcağızı defnettiler. Ona dualar ederek orada bırakıp evlerine döndüler. Mezarlık tamamen boşalmıştı. İnsanlar evlerine döndüler.
Ben ve onun dışında kimseler kalmamıştı. Kızcağızın kabrine kötü kötü bakmaya başlamıştı. Bense elinden tutup kendime doğru çekiştiriyordum. Bir yandan da arkadaşım yapma, hadi vazgeç de dön artık diyordum. O ise bana uzak dur benden, seni ilgilendirmez, yoksa burada seni paramparça ederim diyerek cebinden bir bıçak çıkardı ve yüzüme doğru uzatarak uzak dur benden dedi. Ondan korkup uzaklaştım. Biraz uzaklaşınca durup gerçekten yapıp yapmayacağını merak ederek ona baktım. Arkadaşım kabre yaklaşıyordu. Bense içimden sürekli yapmayacak, şimdi pişman olup uzaklaşacak diye umut ediyordum. Ben böyle söylenirken o kabri kazıp o iffetli kızın cesedini çıkarmıştı bile. Elindeki bıçakla kefeni parçaladı. Kızın yanına oturmuş, şeytani bakışlarla ona doğru bakıyordu. Aklındaki fenalığı yapmak üzereyken Allah Teala ona ölüm meleğini göndermişti ve oracıkta can verdi. Allah takva ve iman üzere ölen o şerefli ve iffetli kızın namusunu korudu. Arkadaşı anlatmaya devam ediyor. Arkadaşıma baktım. Kıza yaklaşırken Allah ona ölüm meleğini göndermişti ve onun ruhunu oracıkta kabzetmişti. Anlatmaya devam ediyor. Kendimi kaybedip olduğum yere düşüp kaldım. Sabah olunca olan biteni anlatmak için bir alimin yanına gittim. Ona kıssayı anlattım. Kızcağızın iffetini ve şerefini nasıl koruduğunu, o öldükten sonra da Allah'ın onu nasıl koruduğunu anlattım. Kimdi onu koruyan? Şüphesiz ki Allah Subhanehu ve Teala idi.